I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
İyi günler sevgili arkadaşlar. Bugün akşam yemeğine kaz pişiriyorum. Şimdi ocağa koydum. Önce biraz kaynatacağım ve kefini alacağım. Daha sonra kapağını kapatıp yaklaşık bir buçuk iki saat pişireceğiz. Arkadaşlar, kazımız haşlandı. Bu şekilde didiyorum. Daha sonra bunun suyuyla bulgur pilavı yapacağım ve kazları üzerine koyacağım. Sunum aşamasında tekrar size gösteririm. Arkadaşlar, e, haşladığımız kaz etine bulgur pilavı yapıyorum. Bir baş soğan, iki üç diş de sarımsak doğradım. iki yemek kaşığı tereyağı koydum. Orijinal Karslıların yaptığı pilavda aslında soğan sarımsak kullanılmıyor ama ben birazcık lezzetlendirmek istedim. Biraz tuz serpiyorum.
Şimdi bulgurumuzu ekliyorum. Bu şekilde biraz kavuracağız. Arkadaşlar yağ fazla koymadım çünkü kazın suyundan ekleyeceğim. O da çok yağlı. Dengelemek için biraz az yağ kullandım. Arkadaşlar diktiğim kaz etlerini pul biber, karabiber, biraz da zerdeçalla karıştırdım. Pişen bulgur pilavımızı fırın tepsisine aldık. Şimdi şöyle yayıyorum. Üzerine kaz etini döşeyeceğim.
Bu şekilde fırınlayacağız.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.